Merhaba, bu dersimizde TrackBar bileşeniyle renk üretme e, olayına bakıyor olacağız. E, bir renk e, R G B kanallarından meydana geldiği için ben forma üç tane TrackBar ekleyeceğim. Birincisi kırmızı için, diğerisi yeşil için, diğeri de mavi renk kanalı için. E, renkler oluşturulurken her bir kanaldan sıfır ile iki yüz elli beş arasında bir değer e, alabiliyoruz. O yüzden e, ben her bir trackbar'ımın minimum ve maksimumlarını sıfır ile iki yüz elli beş arasına çekeceğim. Minimumları sıfır olsun, maksimumları da iki yüz elli beş değerine sahip olsun. Ve her bir trackbar'ımın scroll olayına kod yazmam gerekiyor. Ee, o yüzden ben üçünü de seçiyorum. Ee, seçtikten sonra scroll olayını çalıştırıyorum. Ve hepsi de tek bir scroll olayına bağlanmış oluyor ki böylelikle üç için ayrı ayrı kod yazmıyoruz. Değiştireceğim renk de formumuzun arka plan rengi olsun. This nokta backcolor eşittir color nokta from A R G B diyorum. Yani ben R, G ve B kanallarını kullanarak kırmızı, yeşil ve maviyi kullanarak bir renk üreteceğim. Bu değerleri trackbar'dan alacağım. Ee, kırmızı için trackbar biri kullanacağım. Trackbar bir nokta value diyeceğim. Ee, yeşil için trackbar ikiyi kullanacağım. Ve kırmızı için, mavi için de trackbar üçü kullanacağım. Böylelikle renk skalamız oluşmuş olacak. Programımızı çalıştırdığımız zaman ben bir rengi değiştirdiğim anda görebiliyorsunuz. Formumuzun rengi de ona göre değiştiriliyor. Örneğin hepsini sona çekersem bu e, beyaz rengi temsil edecek. iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş. Hepsini sıfıra çekersem de siyah rengi temsil edecek. sıfır, sıfır, sıfır. Sadece kırmızıyı e, çekiyorum. Formum kırmızı oluyor. Sadece yeşili çekiyorum iki yüz elli beşe. Formum yeşil oluyor. Veya sadece mavi çekiyorum. Formum mavi oluyor. üç trackbar'ımı da aynı hizaya getirirsem e, biraz zor olacak ama e, gri tonlarında bir renk elde edeceğim. E, ne kadar sıfıra yakın olursa bu siyaha yakın bir gri olacak. Ne kadar da iki yüz elli beşe yakın olursa e, beyaza yakın bir gri renk, gri ton elde ediyor olacağım. Bu da basit bir renk ayarlama e, örneği olarak karşımıza çıkıyor. Bir başka derste görüşmek üzere.